Yaşar. Hoş geldin. Arkadaşlar yarın da Yaşar'ın neyi var?
İnşallah bizim de sünnet yemeğimiz var.
Pilav var.
Aynı gün bu saatte pilav.
Evet. Evet. Allah kabul etsin.
Bütün halkımızı bekleriz inşallah.
İnşallah. Duydun mu Nizamettin abi? Nizamettin abi duydun mu? Yarın da pilav var. Yaşar davet ediyor. Burada hocam burada. Aşağıda yarın. Yarın öğlen. Aşağı caminin önünde.
Var mı eksiklik?
Nerede diyor hoca, nerede diyor bak Nurettin Hoca.
Hocam mı? Hocamı davet edeceğiz ya. Var mı eksiklik orada? Hocam sokağın önünde.
Şaban abi afiyet olsun. Hepinize afiyet olsun. Ünal afiyet olsun Ünal. Mustafa. Metin abi hoş geldin. Ali abi hoş geldin. Hoş geldin, afiyet olsun.
Abi işte.
Evet.
Oraya. Oraya verdiydim ben ama. Şu araya da arka tarafa. Aşağıya götür. Evet, aşağıya. Gel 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 sen yanıma gel.
Otur lan otur.
Ferhat, Harun. Ahmet abi hoş geldin. Afiyet olsun herkese.
Bak onu şuraya da biraz zaman getir.
Var var.
Abi sana karnın doymaz.
İlhan abi afiyet olsun. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Mustafa abi afiyet olsun. Mustafa abi afiyet olsun. Biraz sonra yeriz inşallah.
Alem mi? Afiyet olsun. Alem mi? Afiyet olsun.
Allah afiyet olsun da bir şey yok mu?
Hepinize söylüyorum işte ya. Nazım'ın geçtiğini söylüyorum. Mehmet Ali abi afiyet olsun. Herkese afiyet olsun. Safet abi afiyet olsun. Evet size de afiyet olsun gençler. Herkese afiyet olsun. Osman abi afiyet olsun. Mehmet abi hoş geldin. Afiyet olsun. Sen de hoş geldin. Nail abi hoş geldin. Afiyet olsun. Abi hoş geldin. Afiyet olsun.
Oyalama da şu yemeğimi yiyeyim bari.
Allah afiyet olsun. Şuraya yeni gelenlere verin. Bak masalar var zaten. Ayaktakileri tabakta alın.
Ahmet abi tamam biz aldık. Yok biz aldık.
Ne diyorsun lan, sıcağa mı oturuyorsun?
Hocam, hocam şöyle bir yere otur. Şuayb afiyet olsun. Şuayb. Sucu Şuayb afiyet olsun. Şuayb. Afiyet olsun.
Şuraya gölge gel ya.
Size afiyet olsun.
Gel hocam gel.
Gel gel şuraya gölge otur gel.
Balıklar için teşekkürler.
Abi masa getiriyorum ben bunu.
Bahattin balıklar için teşekkürler.
Gel gel hoca efendi gel.
Sana diyorum ha. O demiyorum.
Geliyor. Sandalye geliyor gel. Şey, masa geliyor.
Şöyle kenara geçeyim ya. Evet arkadaşlar, bütün Karakaya burada. Buyur abi. Özel bir şey söyleyeceksin sonra söyle. Selam söyle. Şimdi video çekiyorum.
Beni görmeden gitme.
Tamam, video çekiyorum şimdi.
Eksi olan.
Şu yeni gelenlere ver bak. Niyazi yeni gelenlere ver. Yeni gelenlere.
Var mı eksiklik o tarafta? Çek Cengiz sağa çek. Var mı eksiği olan? Var mı da eksiklik? Oraya verelim abi.
Oraya tatlı verilmedi.
Abi hoş geldin. Murat abi. Hoş geldiniz abi. Bir de resim çekeyim ikinizi bir yan yana. Bir de şu abimi çekeyim dur. Şöyle misafir herhalde. Tanıyorum da biraz saçlar kızışını bilemedim. Hoş geldin abi. He, hoş geldin. Güzel, afiyet olsun arkadaş. Kardeş. Gel hele bu yanına. Bir tane resim bir alayım şöyle dur da. Kırından beraber. Akşam gidiyor ondan sonra. Sağdan sonra şehre düğüne gidiyor. Oradan buluşak oldu mu? 11'den sonra buluşak.
Randevu kolay.
Afiyet olsun abi, afiyet olsun.
Yiyemiyor, dişten yiyemiyor.
Hasan abi hoş geldin Hasan abi.
Allah kabul eylesin. Geçmişlerinin canına değsin.
Sağ ol, işin rast gelsin.
Çok hızlı çekme bak.
Gel sen şöyle. Geç şimdi gölgeye otur. Şu tarafa gölgeye doğru var. Karnını doyur. Bir de neyi diyeceksin al. İkna sanki al.
Lan bağırma.
Gel bakayım sen şöyle. Şöyle dur sen çekeyim şöyle. Sen kimin olsun tanışak kardeş. Tanıştık mı?
Vallahi bilemedim ben.
Bekir Uçar'ın oğlu bu.
Bizim Bekir Ağa'nın oğlu.
He.
Allah Allah maşallah maşallah.
Maşallah maşallah. Adı neydi yerin? İsmail futbolcu bu. Boma güleçisi. <laughs> İsmail'le bir tane bez katak. Gel İsmail. Beraber çekelim şöyle.
Allah rahmet eylesin geçmişlerinin ağzında bulunsun.
Sağ ol.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون. قل أتعلمون الله بدينكم والله يعلم ما في السماوات وما في الأرض والله بكل شيء عليم. يمنون عليك أن أسلموا قل لا تمنوا علي إسلامكم بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان إن كنتم صادقين. إن الله يعلم غيب السماوات والأرض فالله بصير بما تعملون. صدق الله العظيم.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Elhamdülillahillezî ed'amena ve segâna ve cealena minel müslimin. İlahi ya Rabbi, bu sofrayı hazırlayanların, yiyenlerin vücutlarına sıhhat, kazançlarına bereket, ölmüşlerine rahmet eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, bizleri dünya nimetleriyle doyurduğun gibi cennet nimetleriyle de doyurmayı nasip eyle. Cümlemize helal kazanıp helal yere harcamayı nasip eyle. Mal ve evlatlarımızı bizim için şefaatçi eyle, şikayetçi eyleme ya Rabbi. Ya Rab, cümlemize uzun ömür, güzel amel ile yaşamayı nasip eyle. Uzun ömür, güzel amel ile yaşamayı nasip eyle. Ömrümüzün sonunda da kelime-i tevhidlerle, kelime-i şehadetlerle, iman selametiyle göçmeyi cümlemize nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, bu merasimin olmasına vesile olan Mustafa Bahar kardeşimizin de kabirini pürnur eyle, makamını cennet eyle ya Rabbi. Yapılan hayır ve hasenatlar hürmetine, sevgili Peygamber Efendimiz hürmetine, sevdiklerinin hürmetine, tahsiratları varsa affeyle ya Rabbi.
Geride kalan ailesine de hayırlı ömürler, güzel ameller nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Hayırların fethi, şerlerin defi, ümmeti Muhammed'in sıhhat ve afiyet için ve bilhassa bu merasimi düzenleyen kardeşimiz Mustafa Bahar ailesi ve geçmişlerinin ruhları için ve Mustafa Bahar'ın için ve Allah rızası için El Fatiha. Allah rahmet eylesin. Buyur hocam.
Geçerken bana haber verin değil mi kardeş? Osman öyle dur Osman, ben bakalım. Tamam hadi. Tamam dur yakaladım.